Ben önceden çocuktum. İlkokul günleri keyifli geçiyordu. Abimle okula gidip geliyorduk ama asla elimi tutmuyordu. Sanki onun kardeşi değildim. Ve bir şekilde bu beni ona çekiyordu. Zıt çekim yasası. Evet, abimin sınıfına özellikle giderdim. Abim benden pek mutlu olmazdı. Gittiğim zaman hemen göndermek isterdi. Sanki onun arkadaşları hemen elinden alacakmışım. Sanki onun varlığını rahatsız eden bir tavrım varmış gibi. Oraya giderdim. Arkadaşlarına sataşırdım, şirinlik yapardım. Onlar beni çok severdi. Biraz da mini minnacık oluşumdan galiba. Evet, o sınıfta abimin arkadaşlarından biri dikkatimi çekmişti. İsmi Tarık. Gözlükleri vardı ve sınıfın en çalışkanlarındanmış. Çok hoşuma gitmişti. Ve bunu ilerleyen günlerde abime dedim ki, abi Tarık çok tatlı değil mi? Çok akıllı değil mi? Diye böyle sorular sorunca anlayacaktım. Abim sinirle baktı bana ve dedi ki, Tarık abi diyeceksin dedi. Nedenmiş o Tarık dedim. Hayır dedi. Tarık abi diyeceksin. Tarık, Tarık, onun adı Tarık dedim. İnatlaştım. Çünkü aşık olmam için onun abi olmaması ve Tarık olması gerekiyordu. Abim de tam tersini yapıyordu. Ona aşık olmamam için abim olduğunu söylüyordu. Böyle bir çatışma. Baktı abim beni vazgeçiremiyor. İnat devreye girdi. Hemen şöyle dedi. Sen biliyor musun dedi. O Tarık ne yapıyor? Ne yapıyormuş dedim. O Tarık dedi Fatma ile dedi sulu boyadan şampanya yapıp ondan içiyorlar dedi. <laughs> yirmi dört ayar saf olduğumdan bahsetmiştim değil mi? Buna hemen inandım. Ve benim gözümde Tarık içki içen bir sarhoş gibiydi artık. Daha ilkokuldayız ve ilkokul ikiye giden bir çocuğun sulu boyadan yaptığı şampanyanın benim için içki gözünde, yani içki nez-, e, içki olarak algılanması diyeyim. Çok ilginçti. Ve o günden sonra Tarık'a olan bütün aşkım, ilk platonik aşkım çökertilmişti. Ve iyi bir şey öğrenmiştim. Eğer birinin size bir aşkı varsa ona ismiyle değil artık abi dediğinizde bu aşk çökertilebilir ve ileride de benim için çok kıymetli bir malzeme olacaktı. Evet, akrabalarımdan ya da arkadaşlarımdan biri ola ki bana bir aşk ilan eder ve ben hoşlanmazsam ona sadece abi demeye başlamam yeterliydi. Ve hakikaten bu böyle oldu. Aynen dediğim gibi bunu yaşadım ve abi dedikten sonra onun da aşkı çökertilmiş oldu. Ve ileride evleneceğim adama doğru hızla ilerleyen bir hayat çizgisinde.